Merhabalar herkese, selamlar, saygılar arkadaşlar. Evet, yeni gelişmeler var. Bugün biliyorsunuz Suriye ve Irak'la ilgili tezkere oylaması yapılacak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve konuşmalar var. Tabii ki bu anlamda en önemli gelişme de CHP'nin tezkereye hayır diyeceğidir. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki konuşmaları birazdan ekrana getireceğiz ve HDP'li Serhan Oruç konuştu. Biraz önce kısa bir konuşma yaptı ve mecliste yapılacak bu oylamaya kesinlikle hayır diyeceğini söyledi. Onu söyleyelim. Birazdan zaten orada canlı da bağlanacağız. Bakalım şu anda kim var ekranda. Evet.
Saygıyla. Her yıl olduğu gibi bir kez daha Irak, Suriye tezkerelerini tartışıyoruz.
Sarhan Oruç'un konuşmasını ekrana getiriyorum arkadaşlar. Birazdan CHP'nin tavrını da bu konuda net olarak sizlerle ekrana getiriyor olacağım.
Elbette sadece tezkereleri değil, iktidarın dış politikasını da değerlendiriyoruz. Kısaca şunu ifade etmek isterim ki bu iktidarın dış politika karnesinde bir kelime yazıyor, tek bir kelime. O da fiyasko. Son 11 yıla baktığımızda ortaya çıkan tablo ancak böyle tanımlanabilir. Peki bunun temel nedeni nedir? Temel neden dış politikada diplomasi, diyalog, müzakere anlayışı yerine askeri güç gösterilerinin, askeri operasyonların, bölgesel askeri güç olma hevesinin geçirilmiş olmasıdır. İktidar, Türkiye'yi demokrasi ve insan haklarına saygı, toplumsal adalet, hukukun üstünlüğü, ekonomik istikrar ve refah, eşitlik ve özgürlük konularında bölgenin bir model ülkesi haline getirme anlayışında değildir. Tam tersine çatışma, savaş, işgal girişimleri, komşularıyla düşman olma, vekalet savaşlarının ve mezhep çatışmalarının bir öznesi olma anlayışı egemen hale getirilmiştir. Bu iktidar dış politikada fiyaskolar ve yanlışlar yapma istikrarına sahip bir iktidardır. Yakın tarihimize baktığımızda dış politikada böylesi sorumsuz davranan bir iktidarı gerçekten bu ülke görmedi diyebiliriz. Diplomasi yerine kabadayılık, devlet aklı yerine akılsızlık, iç iktidar hesapları ile dışarıda çatışmaların parçası olan bir zihniyet. Doğu Akdeniz fiyaskosu da böyle yaşanmıştır. Mısır'la ilişkilerde böyle alt üst edilmiştir. Ege politikaları da böyle çözümsüz kalmıştır. Libya tuhaflığı da böyle ortaya çıkmıştır. Bu adımlar yanlıştır dediğimizde Türkiye toplumunun çıkarlarını korumak için diplomasiyle çözülmesi gereken sorunları askeri yöntemlerle çözemezsiniz dediğimizde bizi yerli olmamakla suçlayanlar sonunda bizim dediğimiz noktalara gelmişlerdir. Batılı müttefikler ve kurumlarla girilen kavga yanlıştır. Diplomasiye ve diyaloğa ihtiyaç var. Sert söze, kutuplaştırmaya, gerginliğe ihtiyaç yok dedik.
Ve haklı çıktı. İktidarın yaptıklarının yanlış olduğu o alanda da ortaya çıktı. Şimdi teker teker bunlardan uzaklaşılmaya çalışılıyor ama son büyükelçiler meselesinde de görüldü ki öfke baldan tatlı geliyor size. Sürekli şeker komasına giriyor bu iktidar. Ama sonra öfkenin bal olmadığını anladığınızda iş işten geçiyor, haydi U dönüşü yapmaya başlıyorsunuz. Suriye ve Irak yanlışları da aynı anlayıştan kaynaklanmıştır. 5 saatte Şam'a varırız diye düşünenler 11 yıldır yanlış üzerine yanlış yapmışlardır. Komşumuzdaki bir iç savaşa, yangına körükle gider gibi benzin dökmüşlerdir. Yüzlerce yıldır aynı coğrafyada yaşayan insanları birbirlerine düşman etmekten kaçınmamışlardır. Bu iktidar komşusunun felaketi üzerinden kendi bekasını, ülkenin ya da toplumun değil, kendi bekasını sürdürmüştür ve aynı zihniyette devam etmektedir. İktidar Orta Doğu'da oyun kuran değil, attığınız bu yapay çatışma ortamının fiyaskoyla sonuçlanması korkunuzdur. İktidarınız zayıflıyor diye halklara acı çektiriyorsunuz. Ekonomide ve sosyal alanda çoklu krize yol açıyorsunuz. Türk lirasını pul ettiniz. İşsizlik, hayat pahalılığı, yoksulluk, yolsuzluk hep bu yanlış politikalarınızın sonucudur. Bizler savaşın, çatışmanın, tezkerenin ülke ve toplum yararına olmayacağını bildiğimiz için karşı çıkıyoruz. Kürtlerin varlığına, Kürt halkının siyasi ve idari haklarını kullanmasına düşmanca yaklaşmak çözüm değil, çözümsüzlüktür. Her yerde Kürtlerin kazanımlarına itiraz ediyorsunuz. Kuzey ve Doğu Suriye'de de, Irak Kürdistan'ı bölgesel yönetiminde de içten içe düşmanlık besliyorsunuz. Kürtfobiklik iyi değildir. Halbuki Kürt'ün hakkı, hukuku olursa Türk de huzur bulur, Fars da huzur bulur, Arap da huzur bulur, herkes huzur bulur. Barış içinde, eşitlik içinde bir arada yaşamanın yolu budur. Kürt sorununa demokratik ve barışçı çözüm konusunda ısrarcıyız biz Halkların Demokratik Partisi olarak. Bu sorun çatışmalar ve gözyaşları ile değil, diyalogla, müzakereyle çözülmelidir. Çare Washington'da, Moskova'da değil, Ankara'da bu meclis çatısı altındadır. Kendi sınırlarında yaşayan Kürtlerle, komşu sınırlarda yaşayan Kürtlerle barışmaktır doğru olan. Türkiye'nin güvenliği Suriye iç barışından ve barışçıl politikalardan geçmektedir. Bu meclisin diyalog kurmak gibi tarihsel bir vazifesi vardır. Herkesedir çağrımız. Biz insanlar ölmesin, bu topraklara, bu coğrafyaya barış gelsin diye bu yola çıktık. Hiçbir zorluk bizi bu yolumuzdan geri çeviremez. O nedenle bir kez daha tezkereye hayır diyoruz. Hayırda hayır vardır diyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet arkadaşlar, HDP adına Saruhan Oluç konuştu, Grup Başkan Vekili ve tezkereye hayır diyeceklerini açıkladı. Bu arada bir açıklama da CHP'den geldi biliyorsunuz. CHP adına Grup Başkanvekili Özgür Özel de partisinin Suriye ve Irak tezkeresine hayır oyu vereceğini açıkladı. Bu son derece önemli bir son dakika gelişmesi. Herkes merak ediyordu. Acaba CHP'nin tavrı nasıl olur diye. Bu arada bugün biliyorsunuz meclis grup toplantıları vardı. Önemli açıklamalarda da bulunuldu ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aslında mesajı grup toplantısında bu hayır mesajı verilmişti. Şimdi dilerseniz niye garibanın evladı şehit olsun? Komando marşı söyleyen TÜGVA'cıları gönder Suriye'ye, komutanı da Bilal Erdoğan olsun diye Tayyip Erdoğan'a seslenmişti. O görüntüleri ekrana getirdim. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'a yönelik bu söylemine bir bakalım.
Diyorum sen ne yaptın? 33 askerimiz şehit edilirken sen ne yaptın? Koşa koşa gittin Putin'in ayağına. O geleceğine sen gittin. Bu benim onuruma dokunuyor. Biz Suriye'nin toprak bütünlüğünden yanayız. Suriye'nin bölünmesini, parçalanmasını istemiyoruz. Bunu da açık yüreklilikle söylüyoruz. Suriye'ye barışı getireceğiz. Türkiye, Suriye, Irak, İran, bütün komşularımızla barışacağız. OBİT, Orta Doğu, Büyük Orta Doğu projesini hayata geçireceğiz. Orta Doğu Barış ve İşbirliği Projesi. Ha efendim bizim askerlerimiz şehit olsun. Bunu istiyor beyefendi. Niye bizim askerimiz garip gurebanın evladı çocuğu orada şehit olsun? Komando marşını söyleyen Türk vacıları var. Değil mi? Komando marşı söylüyorlar. En büyük komutanımız da Erdoğan diyorlar. E gönder kardeşim onları Suriye'ye. Başkomutanı da oradaki komutanı da Bilal Erdoğan olsun. Ne olacak yani?
Evet, aslında güzel, önemli yerinde bir çağrı Sayın Kılıçdaroğlu. Fakat Sayın Kılıçdaroğlu sadece Erdoğan'a çağrı yapmakla yetinmiyor ve Bahçeli'ye de sesleniyor. Sen yabancı askerler Türkiye'ye gelsin, konuşlansın diye el kaldıracaksın. Söyle bakalım milliyetçi sen misin, biz miyiz diye seslendi. Bakalım Sayın Kılıçdaroğlu Devlet Bahçeli'ye ne söylemiş, onu da hep birlikte izleyelim.
Bu tezkerede ayrıca yabancı silahlı kuvvetlerin Türkiye'de bulunması, bu kuvvetlerin Cumhurbaşkanlığı belirleyeceği esaslara göre kullanılması.
Ne demek yabancı kuvvetler Türkiye'de bulunacak? Şimdi soruyorum. Erdoğan'a değil. Erdoğan'a sormuyorum. Sormaya gerek de yok zaten. Yönetme kapasitesi olmayan adama zaten soru sormak da yanlış. Yanlış yani. Bahçeli'ye soruyorum, Bahçeli'ye. Bahçeli'ye soruyorum. Bu yabancı askerler kim? Ve sen yabancı askerler Türkiye'ye gelip konuşlanacak, sen yabancı askerler Türkiye'ye gelsin diye el kaldıracaksın. Söyle bakayım, milliyetçi sen misin, biz miyiz?
Evet, haklı olarak Devlet Bahçeli'ye yabancı askerleri Türkiye'ye getireceksin, milliyetçi sen misin biz miyiz diye Sayın Kılıçdaroğlu haklı olarak böyle bir soru sordu. Tabii ki başka gelişmeler var arkadaşlar. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde evet konuşmalar devam ediyor. Bir bakalım şu anda kimler kimler konuşuyor ya da kim konuşuyor, bir ekrana getirmeye çalışayım. Evet.
Komşularının iç işlerine karışan bir ülke olarak da algılanmasına yol açtı. Ama asıl sorun bu değil değerli milletvekilleri.
Evet, CHP İstanbul Milletvekili şu anda konuşuyor.
Asıl sorun iktidarın 2011 yılından bu yana bütün uyarılara rağmen ısrarla izlediği yanlış politikalarla Türkiye'yi
Ahmet Ünal konuşuyor ve konuşmalar devam ederken günün diğer gelişmeleriyle ben bu arada devam edeyim arkadaşlar. Daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüntüler varsa, önemli konuşmalar varsa onu ekrana, oylamayı da ekrana getirmeye çalışacağım. Ne oldu ne bitti bir bakalım. Bugün kısaca, çünkü akşamki bültende bunun detaylarını mutlaka sizlerle paylaşıyor olacağız. Ve CHP'nin Suriye-Irak tezkeresine hayır dedikten açıklamasından sonra AKP'lerden bir bir yeni açıklamalar geldi. Bu arada Pervin Buldan da konuştu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden seslendi. Savaş tezkeresi Kürt düşmanıdır dedi. Ben de dün bu manşeti atmıştım. Hakikaten de bu tezkerenin tek bir gerekçesi vardır. Kürtlere karşı savaşı yeniden aktifleştirmek ve Kürt düşmanlığını oldukça yaymak, Türkiye toplumuna bu mesaj verilmek isteniyor. Şimdi Tayyip Erdoğan bugünkü tezkere evet geçecek. Çünkü çoğunluk olarak baktığın zaman İYİ Parti evet dediği için sayı olarak zaten bu tezkereye evet diyecekler ve geçirecekler. Ama CHP'nin bugün bu tezkereye hayır, ilk defa belki de CHP Türkiye tarihinde bir cesaret gösterip, ben dün bir tweet atmıştım. Sayın Kılıçdaroğlu'nun tweetine ben ilintileme yapmıştım. Onu ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar eğer bulursam o attığım tweet'in orijinalini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü Sayın Kılıçdaroğlu dün bir paylaşımda bulunmuştu ve ben de onu ilintileyerek bir şey söylemiştim. Bulabilir miyim acaba? Bakayım. Bulursam onu atacaktım sizlere ama bulamadım. Bir muğlak vardı dün ve bir saniye arkadaşlar. Evet. Ekrana getireyim ben. Dün Sayın Kılıçdaroğlu'nun attığı o tweet, bakınız. Dün Sayın Kılıçdaroğlu şu tweet'i atmıştı. Kuzey Irak'ın Avaşin bölgesinde yürütülen operasyonda el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu şehit olan piyade uzman çavuş Yunus Emre Yalman'a Allah'tan rahmet, ailesine başsağlığı ve sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Ben cevap olarak dün Sayın Kılıçdaroğlu'na şu cevabı verdim. Twitter üzerinden dedim ki bir de cesaretinizi toplayıp Türk askerinin ne işi var Avaşin'de deseniz, pardon diyebilseniz diye bir cevap vermiştim Sayın Kılıçdaroğlu'na. İşin doğrusu açık söylemek gerekiyorsa arkadaşlar, ben bugün Sayın Kılıçdaroğlu'nun o cesaret gösterip, daha doğrusu cesaret gösterip CHP olarak ilk defa cesaretli bir şekilde karşı çıkıp bir oylamada açık bir şekilde bir grup kararı alarak biz hayır diyeceğimizi biz beklemiyorduk. Ben dünkü yayınımda böyle bir şey olamaz, mümkün değil demiştim. İyi ki de yanılmışım. Ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun ya da CHP'nin böyle bir karar alması gelecekteki seçim ittifakı anlamında ya da Millet İttifakı ile HDP arasında ciddi bir yeni bir bağın, ciddi bir kuvvetli bir bağ oluşturacağı noktasında önemli bir mesajdır. Ha bu o tezkerenin geçmesini önlüyor mu? Hayır, yetmiyor. Sayı olarak yetmiyor. Çünkü İYİ Parti sayı olarak İYİ Parti desteğini açıkladı ve sayı olarak bu mümkün değil. Ama olsun, CHP'nin bugünkü açıklamasının birçok sonucu olacaktır. Birçok getiri ve götürüsü olacaktır siyasal anlamda. Onu da söyleyelim. O yüzden Sayın Pervin Buldan'ın grup toplantısında yaptığı konuşmasında savaş tezkeresi Kürt düşmanlığıdır diye açık ismini koyması da önemli ve çare olarak Sayın Oluç da az önce söyledi. Kürtlerle barışmaktan başka bir çareniz yok. Bu arada bakalım son olarak neler oldu, neler bitti. Ondan sonra yayını kapatıp akşam yayında daha geniş detaylı bütün bu olayları ele alacağız. Dövizden bahsediyor. Amerika, biri bana bugün Twitter'da mesaj atmış, ilintilemiş diyor. Dolar 9.40 oldu, bunu da paylaşsana. Yani dolar 9.60-70 olduğu zaman paylaşıyoruz ya, 9.40 oldu çok iyi bir şey diye bunu da paylaşsana diye bir troll bana yazmıştı. Hakikaten çok ilginç, biliyor musunuz? Artık Türkiye'deki toplumun büyük bir kısmı doların 9 lira olmasını gayet normal karşılıyor. Dolar dünden beri 9.40'a düştüğünü bir başarı olarak gösteren bir troll ordusu var.
Sadece bir troll ordusu değil, milyonlarca insan var. Doların 9.40 olduğunu başarı olarak gösteren. Düşünebiliyor musunuz? Bir tek dolar bozuyorsunuz, 9 TL yapıyor. 9 TL 1 dolar ya. 1000 dolar aylık alan bir vatandaş 9000 TL, 9500 TL aylık almış sayılıyor. Bu bunlara gayet doğal ve normal geliyor. Ne yapayım ben? Böyle bir troll ordusu da var. Sosyal medya üzerinde insanları rahatsız eden. Başka evet. Amerika Birleşik Devletleri'nden de bir açıklama var. Amerika Birleşik Devletleri Dış İlişkiler Sorumlusu 10 Büyükelçinin açıklamasının Viyana Anlaşması'nın 41. Maddesine uygun olduğunu ve hiçbir sorun bulunmadığını biraz önce açıkladı. Bakalım Türkiye ona ne cevap verecek? Evet, CHP'nin açıklamalarına AKP'lerden çok sert yanıtlar gelmeye devam ederken Deva Partisi de Suriye ve Irak tezkeresine evet diyeceğini açıkladı. Çok şok bir gelişme değil mi arkadaşlar? Çok ilginç. Ali Babacan sürekli son dönemlerde yaptığı çağrılar, Kürt sorununa çözüm noktasındaki bakışı falan herkesin takdir ettiği bir siyasetçi olarak anılıyordu. Ama Deva Partisi İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroğlu Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek Suriye ve Irak tezkeresine ilişkin partisinin kararını açıkladı ve evet diyeceğiz. Demek ki neymiş? AKP'den ayrılmak AKP'nin pintiliklerinden arınmanın bir göstergesi değil. Niyet aynı, güruh aynı, düşünce aynı. Ne beklersiniz ki? Dün AKP'nin kurucusu olan, bugün AKP'den işine gelmediği için, AKP'nin o rantından yeteri kadar yararlanmadığı için ayrılan bir adamdan kime ne fayda gelecek ki? Diyecek bir açıklama. Ne demiş gerekçe olarak? Ülkemize yönelen tehditlerin bertaraf edilmesi, askeri mevcudiyetimizin kesintiye uğramaması, o bölgelerde görev yapan askerlerimizin güvenliği için evet diyeceğiz. Lan o bölge dediğiniz, gittiğiniz, işgal ettiğiniz topraklardır. Kürtlerin toprağıdır ya. O işgal ettiğiniz Kürtlerin toprağıdır ve o askerler orada sadece Kürtleri katletmek, Kürtlerin kazanımlarını boşa çıkarmak için gitmiştir ve Deva Partisi bunu yapmakla bindiği dalı kesmiştir ve bundan sonra Deva Partisi'nin gidip Kürdistan'ın hiçbir ilinde Kürt sorununa ilgili ya da Ali Babacan'ın Kürt sorununa ilgili söylediği hiçbir kelimeye hiçbir Kürt inanmayacaktır bundan sonra. Emin olabilirsiniz. O yüzden bu oylama ya evet demek ve hayır demek Türkiye'nin geleceğine ortak olup olmama anlamına geliyor. İyi Parti rengini belli etti. Kürt düşmanlığında ısrarlı davrandığını söyledi, ısrar etti ve biz Kürt düşmanı olmaya devam edeceğiz dedi. Aynı zamanda CHP'de tarihi bir adım atarak, tarihi bir karar vererek, büyük bir risk de alarak En doğrusunu yaptı ve biz bu gerçi 14 gerekçeyle, 14 maddelik gerekçeyle de bunu açıklamamız CHP. Biz buna hayır diyoruz diye cesaretini gösterdi. Ben buna cesaret diyorum çünkü CHP böylesi durumlarda kolay kolay iktidarın tersine oyunu kullanmaz, rengini belli etmez. Evet. Çok gelişme var arkadaşlar. Ben bütün bunları akşamki bültene saklayayım. Akşam 21'de o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Akşam 21'de daha geniş bir haberle karşınızda olacağız. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar herkese.